Merhaba arkadaşlar, Dizi Yıldızları kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz. Türkiye'nin en çok izlenen izleyiciler tarafından tam not almayı Emanet dizisinin başarılı oyuncuları Halit İbrahim Cihan ve Türkoğlu yepyeni karelerini sizlere sunmaya devam ediyor. Umarım hepsini beğenirsiniz karamel yapımımızın taşıyan bölümleriyle kanal 7 ekranlarında yayın hayatına devam eden emanetin yeni bölümlerinde neler yaşanacağı merak konusu tüm seyirciler sabırsızlıkla Yaman ve Seher'in aşkının sonunu nasıl biteceğini merak ediyor. Eğer sizler diziyle ilgili yepyeni gelişmelerden anında ve haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza çözüntebilirsiniz videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın.